Kadın sığınma evinden çıktın.
Evet.
Çocuğun var, eşin yok.
Yok, eşim yok.
Merdiven temizliği falan yapıyorum dedin.
Evet, temizliğe gidiyoruz.
Ev temizliğine ama şimdi var mı iş? Arada bir
Şu an iş yok valla. Bir iki haftadır ben evdeyim.
İş çıkarsa gidiyor. Arkadaşlar bu bayan kardeşimizin de ne dediydin?
Odunum yok.
Odun he.
Odunum var ne kömürüm, öyle duruyorum vallahi.
Yakacak lazım değil mi?
Hiçbir şeyim yok.
Evet arkadaşlar, bu bayan kardeşimize de gördüğünüz gibi yakacak bir şey lazım. Yani ısınma olayı. Çocukları var. Bir de zaten kadın sığınma evinden çıkmış. Eşi de yok. Evlere temizlik olursa gidiyor. Onunla da geçimini sağlamaya çalışıyor. Biz de buradan elimizden geldiği kadar elimizde olanlardan yardım ediyoruz. Ekmeğini de zaten günlük olarak ekmeğini de gelip alıyorlar buradan. Kömür vermek isteyen, yakacak vermek isteyen olursa tamam işte ablam, yani buradan zaten duyarlar. Onlar bize söylerlerse biz de artık ona göre nereye gelirse halletmeye çalışırız.